Özellikle ihracat yapmak için uluslararası gıda üretim standartlarına sahip olmanız gerekiyor. Ondan sonra da pazarı aynı zamanda da pazarı iyi analiz etmek gerekiyor. Örneğin bunun birçok örneklerini görüyorsunuz. Uluslararası firmalar ülkemizde birleşmeler yaparak, satın almalar yaparak Orta Doğu'ya, Türkiye'de üreterek Orta Doğu pazarına açılıyorlar ki bunu bir Avrupa bölgesinden ya da Amerika'dan ihraç etmektense ülkemizde daha yakın olan bir coğrafyada bizim ülkemizin stratejik konumunu da değerlendirerek Türkiye'den alımlar yapıyorlar. Ama bizim bu alımlara hazır olmamız lazım. Özellikle uluslararası regülasyonları, gıda güvenilirliğini sağlamamız gerekiyor. Bu son dönemde çok fazla pet beslenmesinde böyle bir alımları görüyoruz yine. Geçenlerde bir Belçikalı firma burada bir alım yaparak bir ortaklık yaptı. Orta Doğu pazarına gitmek için. Yani burada yapacağımız ortaklıklar bizi bir bakmışsınız Asya'da güçlü bir hale getirebiliyor. Dediğim gibi buradaki birleşmeler çarpan etkisi çok fazla. O yüzden Türkiye'deki üreticilerimizin, yerel gıda üreticilerimizin kafasının arkasında sürekli, biz de hep sahada çalıştığımız için şöyle bir laf vardır, bir jargon vardır. Biz deriz ki mal kamyondayken satılır. Yani şunu demek istiyorum. İşler iyiyken bu işlerin iyi gitmesini sağlayacak ve daha fazla kar etmemizi sağlayacak birleşmeler hep her zaman başımızın arkasında ve gündemimizde, ajandamızda olması lazım. Maalesef tersi olduğu durumlarda birleşme değil bir satış ortaya geliyor. Bu da kötü sonuçlar ve emlak değerinin dahi altında. Siz 50 yıl, 100 yıl uğraşmışsınız, bir şirket ortaya çıkartmışsınız. Şirketiniz zarar ediyor ve ortadan o marka kaybolup gidiyor. Dolayısıyla M&A süreci veya birleşme satın alma süreci işler iyi giderken, hani derler ya insan kaynaklarında çalışırken iş aranır diye. İşler iyi giderken ben bu şirketin bu sürdürülebilirliğini, bu karını standart bir halde nasıl elde edebilirim, nasıl büyüyebilirim diye düşünen yerel üreticilerimiz için satın almalar ve birleşmeler müthiş fırsatlar sağlıyor.